yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş bir, LANSA Havayolları'na ait bir yolcu uçağı Peru'nun Lima kentinden havalandı. Uçuş kısa sürecekti. Hava bozuktu ama uçuş yine de planlandığı gibi ilerliyordu. Ancak Amazon üzerindeyken uçak yoğun bir fırtınanın içine girdi ve kısa süre sonra gökyüzünü delen bir yıldırım her şeyi değiştirdi. Kazadan uzun bir süre sonra uçağın izine ulaşılabildi. Günler sonra bulunan enkazda hayatta kalan sadece bir yolcuya rastlandı. Genç yaştaki bu yolcu aynı zamanda yaşananları anlatabilecek tek kişiydi. Peki bu uçuşta ne oldu? Yıldırım bir yolcu uçağını havada nasıl bu kadar ciddi şekilde etkileyebilir ve kazadan kurtulan tek kişi bu koşullarda nasıl hayatta kalabildi? Başlamadan önce bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı rica ederiz. Şimdi LANSA beş yüz sekizin havada başlayıp Amazon'un derinliklerine uzanan hikayesine geçelim. bin dokuz yüz yetmiş birin son günleri. Peru, yılbaşı hazırlıklarıyla meşgul. Tatil dönemine girildiği için havalimanlarında alışıldık bir yoğunluk var. O gün LANSA Havayolları'na ait Lockheed L yüz seksen sekiz Electra tipi bir yolcu uçağı Lima'dan havalanmak üzere apron alanında bekliyordu. Uçuş numarası beş yüz sekiz. Uçak, başkent Lima, Jorge Chavez Uluslararası Havalimanı'ndan kalkacak, kısa bir iç hat seferiyle Pucallpa üzerinden Iquitos'a ulaşacaktı. Bu rota, Peru'nun batısından başlayıp And Dağları'nı aşarak doğudaki Amazon bölgesine doğru ilerliyordu. Güzergahın büyük bölümü yoğun ormanlık ve dağlık alanların üzerinden geçiyordu. Bu da iyi hava koşullarını önemli hale getiriyordu. Uçuşta kullanılan uçak, bin dokuz yüz ellilerin sonunda hizmete giren ve o dönem hala yaygın şekilde kullanılan Lockheed L yüz seksen sekiz Electra'ydı. Dört motorlu bu turboprop uçak hem dayanıklılığı hem de kısa orta mesafe performansıyla biliniyordu. Ancak Lansa'nın filosundaki Electra'lar zaman içinde yetersiz bakım, yoğun kullanım ve parça eksiklikleri nedeniyle güvenlik kaygılarıyla anılmaya başlamıştı. Uçağın kokpitinde iki pilot bulunuyordu. Kaptan pilot Juan Compona ellili yaşlarının sonundaydı ve LANSA filosunda uzun yıllar görev yapmış tecrübeli bir isimdi. Yan koltukta ise yardımcı pilot Julio Cesar Ferrer oturuyordu. Gençti ancak deneyim konusunda yeterli görülüyordu. Her ikisi de uçuşun yılın bu yoğun döneminde sıradan bir seferden ibaret olduğunu düşünüyordu. Kabin ekibinde üç görevli yer alıyordu. Yolcular arasında ise çocuklar, yaşlılar, bilim insanları ve aileler bulunuyordu. Uçağın içinde seksen altı yolcu ve altı kişilik mürettebat vardı. Bunlardan biri de Juliane Koepcke isimli on yedi yaşında bir lise öğrencisiydi. Annesi, zoolog Maria Koepcke, bilimsel çalışmalar için Peru'da bulunan bir Alman araştırmacıydı. Juliane de onunla birlikte Iquitos'a babasının yanına dönmek üzere uçağa binmişti.
Lima'da o sabah gökyüzü kapalıydı. Meteoroloji servisleri Amazon bölgesinde akşam saatlerine doğru etkili olması beklenen şiddetli tropikal fırtınalara karşı uyarı yayınlamıştı. Ancak bu tür fırtınalar bölgede sık görüldüğü için uçuşlarda genellikle iptal sebebi sayılmıyordu. LANSA beş yüz sekizin kalkışına engel teşkil edecek doğrudan bir engel yoktu. Ancak güzergah boyunca elektrik yüklü bulutlar, yoğun yağış ve ani rüzgar değişimleri radar görüntülerinde seçilebiliyordu. Yine de sefer programda olduğu gibi sabah saatlerinde onay aldı. Kalkış işlemleri başladı. Yolcular yerlerini aldı, kabin kapıları kapatıldı. Uçak saat on bir kırk dörtte Lima'dan kalkış yaptı. İlk irtifa tırmanışı sorunsuz geçti. Uçak yükselmeye başladı. Şehir manzarası geride kalırken Amazon'un yemyeşil coğrafyası ufukta belirmeye başladı. Juliane Koepcke pencere kenarında oturuyordu. Altlarındaki ormanlar çocukluğundan beri tanıdığı bir yerdi. Ancak bu kez manzara alıştığından daha farklıydı. Yoğun bulutlar ve gri bir gökyüzü yaklaşmaktaydı. LANSA beş yüz sekizin uçuş rotası Lima'dan kalktıktan sonra And Dağları'nı doğuya doğru aşarak önce Pucallpa kentinin üzerinden geçmeyi, ardından Amazon'un derinliklerine uzanarak Iquitos'a inmeyi içeriyordu. Fakat bu rota hava koşulları değiştiğinde tehlikeli hale gelme durumuyla karşı karşıyaydı. Çünkü bölge hem yüksek dağlar hem de iletişimi zorlaştıran yoğun bitki örtüsüyle çevriliydi ve özellikle radar kapsama alanının sınırlı olduğu noktalarda kokpit ekibinin tamamen kendi kararlarına güvenmesi gerekiyordu. Bu da demekti ki hava durumunun doğru okunması ve güzergah boyunca risklerin öngörülmesi hayati önem taşıyordu. Ama o gün fırtına sadece ekranda görünen bir uyarı olarak kalmadı. Uçuş ilerledikçe uçak gökyüzünde görünmeyen bir sınırı aşmak üzereydi. İrtifa yaklaşık yedi bin metre civarındaydı. Uçuş ekibi kontrol kuleleriyle düzenli temas halindeydi. Kabinde ise her şey olağandı. Yolcular yerlerine oturmuş, sakin bir uçuşun içindeymiş gibi görünüyordu. Fakat uçağın önünde, radar ekranlarında tanımlı olmayan, dağınık ve yoğun elektrik yüklü bir bulut sistemi belirmeye başladı. Bu tür bulut kümeleri, özellikle Amazon bölgesinde kısa sürede organize fırtınalara dönüşebilir. Uçak içi sistemler havanın sertleştiğini fark etmişti. Ancak o dönem kullanılan teknolojiler fırtına yoğunluğunu bugünkü kadar hassas ölçemiyordu. Uçuş ekibi yoğun bulut örtüsünün içinden geçmeye karar verdi. Alternatif bir rota oluşturmak için yeterli açıklık görünmüyordu. Uçağın çevresi hızla koyulaşmaya başladı. Dışarıdan bakıldığında motorlar hala çalışıyor, kabin basıncı korunuyordu. Ama birdenbire keskin bir ışık çakması gökyüzünü yararcasına içeri sızdı. Bu sıradan bir türbülans anı değildi. Uçağa doğrudan bir yıldırım isabet etti. Yıldırım çarpması modern uçaklar için nadiren yıkıcıdır. Gövde genellikle elektriği dış yüzeyde dağıtarak sistemleri korur. Fakat LANSA beş yüz sekizde durum farklıydı.
Uçakta o dönemki teknik standardın gerisinde kalan bazı bileşenler vardı ve yıldırımın çarptığı noktada elektrik sistemlerinde ani bir bozulma meydana geldi. Bir saniye içinde kokpit aydınlatmaları ve bazı göstergeler devre dışı kaldı. Ardından anlatımlara göre kabin içinde parçalanma sesleri duyulmaya başlandı. Sarsıntı şiddetlendi. Üst bagaj raflarından eşyalar düşmeye başladı. Gövde normalin dışında esniyor ve kontrol yüzeylerinin hareketleri beklenenden sert tepki veriyordu. O sırada uçağın kontrolü neredeyse tamamen kaybedilmişti ve sadece birkaç saniye sonra uçağın arka kısmından itibaren gövde kopmaya başladı. Yolcular emniyet kemerlerine bağlıydı. Ancak kabinin bazı bölümleri aniden dışarıya açıldı. Basınç farkı içeridekileri savuracak kadar güçlüydü. Parçalanma noktası uçağı havada birkaç büyük parçaya ayırdı. Kokpit ekibi acil çağrı gönderemedi. Çünkü iletişim sistemleri yıldırım çarpmasından sonra tamamen sustu. Yani yerdeki kontrol merkezleri uçaktan gelen son konumu ve planlı rotasını biliyordu. Ama ondan sonrası sessizlikti. LANSA beş yüz sekiz Amazon'un üzerinde parçalanmıştı. Ne kesin düşüş yeri biliniyordu ne de yere çarpış anına dair bir kayıt alınmıştı. Bir yolcu, Juliane Koepcke, sonrasında yaşadıklarını şöyle anlatacaktı. Bir anda kendimi hala koltuğumdayken aşağı doğru düşerken buldum. Her yer ağaçtı, ses yoktu, sadece rüzgar. Bu yalnızca teknik bir arıza zinciri değildi. Gökyüzündeki bir kararsızlık, yeterince güçlü koruma sistemine sahip olmayan bir uçakla birleşince felaketin kapısını aralamıştı. İz bırakmayan bir düşüş başlamıştı ve ormanın içinde nereye vardığı günlerce anlaşılamayacaktı. Juliane Koepcke, uçağın parçalandığı sırada koltuğuna emniyet kemeriyle bağlıydı. Kabinin bir bölümü koltuk sırası halinde gövdeden koptu. Juliane bu sırayla birlikte boşluğa sürüklendi. Yaklaşık üç bin metre yükseklikten Amazon ormanlarının yoğun ağaç örtüsüne düştü. Ağaç dallarının çarpma etkisini azaltması ve koltuk yapısının havada süzülmeyi yavaşlatması bu düşüşten sağ kurtulmasında büyük rol oynadı. Yere indiğinde bilinci kısmen açıktı. Daha sonra verdiği ifadeye göre muhtemelen kazadan bir gün sonra tam anlamıyla kendine geldi. Sağ köprücük kemiği kırıktı. Sağ gözü şişmişti. Yüzünde ve vücudunda birçok sıyrık ve yara vardı. Gözlüğü kayıptı. Ayakkabılarından yalnızca biri ayağındaydı. Kazanın ardından seslendiği halde annesinden veya başka birinden yanıt alamadı. Çevrede uçaktan başka iz de yoktu. Juliane, ailesinin bilimsel çalışmaları nedeniyle Amazon'da büyümüştü. Ormanda nasıl yön bulacağını, hangi bitkilerden uzak durması gerektiğini ve en önemlisi bir dere bulup onu takip etmenin hayatta kalma şansını artıracağını biliyordu. Kısa süre içinde yakınlarda akan küçük bir su kaynağına ulaştı ve bu dereyi takip ederek daha büyük bir akarsuya ulaşmayı hedefledi. Yanında yalnızca kazadan kalan birkaç adet şeker vardı. Günler boyunca hiçbir yiyecek bulamadı. Su ihtiyacını dereden karşıladı.
Sivrisinekler, güneş yanıkları ve açık yaraları nedeniyle sürekli enfeksiyon riski altındaydı. Vücudunda kurtlanmaya başlayan yaralar olduğunu da daha sonra dile getirecekti. Yedi gün boyunca sadece akarsuyun kıyısından yavaşça ilerledi. Yürüyemediği yerlerde süründü. Uyumak için büyük yaprakların altına sığındı. onuncu günün sonunda nehir kıyısında boş bir kulübe buldu. İçeride kimse yoktu ama bazı malzemeler, benzin bidonu, kıyafet parçaları, insanların burada zaman geçirdiğini gösteriyordu. Juliane burada kaldı. Yaralarını temizlemek için kulübede bulduğu benzini kullandı. on birinci gün bölgedeki yerel orman işçileri kulübeye geldiğinde Juliane'yi ağır yaralı ve bitkin halde buldu. Onu en yakın sağlık merkezine götürdüler. Burada kazadan sağ kurtulan tek yolcu olduğu anlaşıldı. Juliane daha sonra annesinin de kazadan sağ çıktığını ancak birkaç gün içinde yardım gelmediği için yaşamını yitirdiğini öğrendi. Kazadan günler sonra Juliane Koepcke'nin bulunmasıyla birlikte arama ekipleri uçağın enkazına ulaşabildi. LANSA beş yüz sekizin düştüğü yer yoğun orman örtüsüyle kaplıydı. Yerdeki enkaz parçaları uçağın havada parçalandığını açıkça gösteriyordu. Sivil Havacılık Kurumu ve ordu yetkilileri olay yerinde inceleme yaptı. Enkazın dağılımı uçağın düşmeden önce gövde bütünlüğünü kaybettiğini doğruluyordu. Yıldırım gerçekten bir uçağı havada ikiye bölebilir miydi? Uzmanlara göre modern uçaklar yıldırıma karşı tasarlanmıştı. Ancak LANSA filosundaki Electra tipi uçaklar o dönemde hem eskiydi hem de yeterli teknik bakımdan yoksundu. Yıldırımın uçağın yapısal zayıf bir noktasına isabet ettiği, ardından elektrik sistemlerinde arıza yarattığı ve bu arızanın kontrol yüzeylerinin çalışmasını engellediği değerlendirildi. Uçağın ani sarsılması, ardından yapısal parçalanma başlaması bu teoriyi destekleyen işaretlerdi. Net olarak şunu söylemek mümkün. Yıldırım tek başına kazanın sebebi değildi ama süreci başlatan etkendi. Kazadan sonra dikkatler LANSA Havayolları'na çevrildi. Çünkü bu şirketin ilk büyük kazası değildi. LANSA bin dokuz yüz altmışların sonundan itibaren bir dizi kazayla anılmaya başlanmıştı. Uçakların bakımı düzensizdi, teknik kayıtlar eksikti ve mürettebat üzerindeki operasyonel baskı yüksekti. Uçuş beş yüz sekiz kazası bu tabloyu tamamlayan son zincir oldu. Soruşturmada şirketin uçak bakım standartlarına uymadığı ve tehlikeli hava koşullarında kalkış kararını yeterince değerlendirmediği belirtildi. Kazayla ilgili nihai raporda şunlar öne çıktı. Uçak, yıldırımın etkisiyle elektrik ve kontrol sistemlerinde hasar almış, gövdenin zayıf bölgelerinden biri parçalanmaya başlamış, yeterli bakım yapılmamış olması, uçağın bu etkiye dayanmasını engellemiş, uçuş öncesi hava durumunda bulunan riskler şirket ve mürettebat tarafından hafife alınmış. Bu tespitlerin ardından LANSA Havayolları, kamuoyu baskısı ve güvenlik endişeleri nedeniyle aynı yıl içinde faaliyetlerini durdurdu. Şirket kısa bir süre sonra tamamen iflas etti.
LANSA beş yüz sekiz kazası, havacılık tarihinde hem teknik eksikliklerin hem de yönetimsel ihmalin bir araya geldiği örnek olaylardan biri olarak kayıtlara geçti. Hayatta kalan tek kişi olan Juliane Koepcke ise yaşadıklarını yıllar sonra bir kitaba dönüştürdü. When I Fell From the Sky adlı eseri bugün hala havacılık dünyasında ve hayatta kalma literatüründe sıkça anılıyor. LANSA beş yüz sekiz kazası, havada yaşanan bir parçalanmanın sadece teknik değil, insani sonuçlarını da gösteren bir olaydı. Kazadan yalnızca bir kişi sağ kurtuldu. Juliane Koepcke'nin yaşadıkları, modern havacılığın en sıra dışı hayatta kalma hikayelerinden biri olarak tarihe geçti. Bu video, olayın resmi raporlarına, basın kayıtlarına ve doğrudan tanık anlatımlarına dayanarak hazırlanmıştır. Anlatımda bazı bölümler, akışı sadeleştirmek amacıyla kurgusal bütünlük içinde sunulmuş olabilir. Ancak aktarımı yapılan her bilgi belgelenmiş gerçeklere dayanmaktadır. Eğer bu videoyu değerli bulduysanız, videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız biz de bir sonraki içeriği birlikte şekillendirmiş oluruz. Bir sonraki videoda başka bir havacılık kazasının bilinmeyen yönlerini birlikte keşfetmek üzere yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.